Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde çıkan çatışmada dört terörist ölü olarak ele geçirildi. Alınan bilgiye göre ilçe jandarma komutanlığı ekipleri P K K Y P G'li bir grup teröristin ilçeye bağlı Kalepte mahallesindeki bir evde saklandığı bilgisine ulaştı. Ekipler sabah saatlerinde teröristlerin yakalanması için operasyon düzenledi. Operasyonda teröristlerden dördü ölü, biri sağ, biri yaralı olarak ele geçirildi. Çatışma sırasında iki kişinin de kaçtığı belirtildi. Sağ yakalanan kişinin teröristlere yardım ve yataklık yaptığı öğrenildi. Bölgede kaçan teröristlerin yakalanması için başlatılan operasyonun sürdüğü bildirildi.